Evet arkadaşlar, yazıyor. Bakalım ne diyecek. Bakalım. Bakalım ne diyeceksin bakalım. Evet, ne diyor bakalım. Bakalım ne soracak arkadaşlar. Bakalım ne soracak. Bir dakika ya. Ya gelmiyor. Ya soru yok. Soru. Evet, soru gelmiyor soru. Soru istiyorum soru. Soru soru soru. Soru. Soru istiyorum. Ya biraz uzun sürecek. Hemen ben geri geliyoruz arkadaşlar. Evet, sonunda attı. Gördüğünüz gibi. Diyor ki farklı kaç tane var? <laughs> Şimdi en sonuna geldik. 1, 2, doğru mu sayıyoruz ya? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 tane var. 21 tane farklı var.
Kendisi hesapladı <laughs> galiba. Ah, doğru bildik. Bak. O benimkileri yanlış biliyordu. Durun durun. Bak bak bak. Bak yanlış biliyor bak. Bak, yanlış diyorum biliyor. Bilmiyor. Hadi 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 bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Soru soru. Soru bekliyorum. Arkadaşlar ben de o arada bir şeyler göstereceğim artık yani dayanamıyorum. Şunu açıyorum. Çok güzel şeyler. Bakın çok güzel resimler var. Bir dakika arkadaşlar büyütelim şu resmi. Pardon ama ben şu an kamerada şu an. Hı. Bir dakika ya, kutlama mı? Oo, kutlama. Balonumuzu alalım. Kutluyorum. Balonumu aldım, kutluyorum. Şunları da göstereyim. Pasta var. Bunları kullanabilirsiniz. Güzeller. Bir kitaptan aldım. Şöyle bir kitap var benim elimde. Şu. Evet arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Size okuyun, tavsiye ederim. Bakın. Kaita Railder'dan Paula'nın doğum günü. Şimdi soru bekliyorum arkadaşlar. Ben de orada anlatıyorum. 9 mu? Ha, yeni soru var. Arkadaşlar hemen yeni soru var. Kapatıyorum. Kapattım arkadaşlar. Sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'ye attım arkadaşlar. Arkadaşlar 7'ye attım şu an arkadaşlar. 7'ye attım. İnşallah doğrudur, inşallah doğrudur, inşallah doğrudur. Hadi bakalım. Bak aceleden sayamadım. Bak suçlu olsun ha. Bak. Bak ben burada bir şey gösteriyorum. Senin yaptığına bakar mısın? Lütfen. Lütfen. 6 yanlış mı? 6 tane var mı? Delirdim. Şimdi deliriyoruz. Bekle. Ha, attık şimdi şunu. Mesaj dolduruyoruz. Mesaj doldurmaca. Mesaj doldurmaca. Ay, tamam yazalım artık. <laughs> Yeter bu kadar. Hı, sonunda doğru düzgün bir şey atadık. Hı, delirmiştim ya. Beklerken böyle şeyler atabilirim ha. Mantıklı. Bir sürü şey attım ya. Ne var burada? Bu doğru düzgün bir kelime. Ne derse artık.
Arkadaşlar bir şeyler yazarken ben bir sürü şey göstereceğim artık. Yanlış bildim. Ya biliyorum. Biliyorum yani, biliyorum. Biliyorum biliyorum yani. Dur ya, emojim nerede benim o emojim? Çok sevdiğim emojim nerede benim o? Heh. En sevdiğim, en sıkıldığım zamanlar ya çektiğim. En sevdiğim bu çıkartmadır. Hani gerçekten şu tipe bakar mısın yani? En çok severim ben bu çıkartmayı. Garip bir çıkartma ama seviyorum arkadaşlar. Belki oyun video çekebilirim arkadaşlar, ondan haberiniz olsun. <laughs> Bir sürü şey diyeceğim ya ben. Dur. Bir şey daha göstereceğim. Şunu çıkarayım kafamdan. Şöyle kitabımızın üstünde gösterelim. Kameramızı açıyoruz. Çok tatlı bir tacım var arkadaşlar. Çok güzel bir şey aldım. Şöyle bir şey. Neyse arkadaşlar. Yazdı şimdi, saniye başlatmadı.